Merhaba arkadaşlar. Yazılım geliştirme alanında eğitici içerikler ürettiğim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda JetBrains tarafından geliştirilen Fleet isimli editörü inceleyeceğiz. Bakalım V S Code'a rakip olarak geliştiren Fleet ne kadar yetenekli? Kanala destek olmak ve bu tarz içeriklerin devam etmesi için videoyu beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fleet editörünü kurmak için jetbrains nokta com adresine gidelim ve buradan Developer Tools'un altında Fleet linkine tıkladığımızda ilgili sayfaya bizi yönlendirecek. Şimdi Fleet'in ne olduğunu biraz bu sayfada paylaşılan bilgilerle anlamaya çalışalım. JetBrains yani Android Studio, IntelliJ I D E, P H P Storm gibi editörleri üreten firmanın Next Generation yani yeni jenerasyon I D E tanımlamasını yaptığı bir aslında editör. Buradaki resimden an-, anlaşıldığı gibi aslında direkt rakibi V S Code. Görüntü klasik JetBrains editörlerinden ziyade biraz daha V S Code'a yakın bir görünüm almış ve klasik I D E'lerindeki birçok, birçok menüyü buradan kaldırmışlar. Daha basit bir, sade bir editör oluşturmaya çalışmışlar. Zaten burada da açıklama olarak da hani yirmi yıllık geliştirdiğimiz bu I D E tecrübesini yeni bir, daha basit bir I D E'de buluşturmaya çalışmışlar. Hani reimagine, hani yeniden hayal ederek yeni bir user interface ile geliştirdikleri bir editör olmuş. Fleet'in hafif bir editör olduğunu burada vurgulamışlar. Zaten resimden anlaşıldığı gibi birçok özelliği kaldırmışlar. Haliyle tabii ki daha hafif bir editörün ortaya çıkması gayet normal. Ve devamında Fleet'in smart olduğunu belirtmişler. E tabii ki JetBrains tarafından üretilen bir I D E'nin akıllı olmamasını beklemek biraz saçma olurdu zaten. Burada yine vurgulanan bir diğer özellik distributed yani dağınık yapıda olması ve esnek olmasını burada belirtmişler. Burada, burada aslında anlatılmak istenen birçok farklı ortamda bu Fleet'in çalışa, çalışabiliyor olması. Yani Docker üzerindeki projelerinizde çalıştırabildiğiniz, uzaktan bir remote machine'e bağlanarak ve yine JetBrains'in Codespace isimli ortak çalışma havuzunda da e, Fleet'in çalışabildiğini belirtmişler. Yine burada ortak çalışmanın e, maksimum seviyede olduğunu belirtilmiş. Aslında beni en çok cezbeden özelliklerinden biri de bir dil için özellikle geliştirilmemiş olması. Birçok dile aynı anda destek veriyor.
Yine burada kendi özellikleri olan Space'ten biraz bahsedilmiş. Yine bir editörden beklediğimiz bütün tool'ların içinde olduğundan bahsedilmişler. Terminalin, terminali kullanabileceğimizden, Git'in debug ve proje çalıştırmaya izin verdiğinden, e, plugin desteğinin henüz olmadığını ama e, bunun da geleceğine bahsetmişler. Aynı şekilde tema desteğinin ve e, multi platform olması, yani birden fazla Windows, Mac, Linux'te çalışabildiğinden bahsetmişler. E, şimdi sayfayı bitirdik. Şimdi kurulumunu yapalım ve e, biraz editörü kurcalayalım. Buradaki download butonuna basıyoruz. Yalnız burada şöyle bir durum var. Fleet'in kendi başına bir kurulum dosyası maalesef yok. JetBrains Toolbar'ı indirmemiz gerekiyor ve bu toolbar üzerinden editörümüzü kuracağız. Ben, ben bu şekilde toolbar kurup bir şey indirmek ya da bir arka planda bir toolbar'ın çalışmasını çok sevmiyorum. Bu benim için bir eksi oldu. Yani böyle bir şey beklemezdim bir editörden. Yani neden toolbox kuruyoruz? Böyle bir şeye ne gerek var diye düşünüyorum. Şimdi indirelim toolbar'ı ve kurulumumuzu yapalım. Toolbar'ın kurulumunu bitirdik, çalıştıralım ve Fleet'in kurulumunu da geçelim. Continue butonuna bastık. Zaten e, available tool'ların da ilk sırasında Fleet'i görüyoruz. E, buradan diğer I D E'leri de indirme imkanınız var tabi. Şimdi install butonuna basıp Fleet'i kuralım. Kurulum bitmiş. Hemen e, Fleet'i çalıştıralım ve incelemeye geçelim. İyi bir bilgisayarım olmasına rağmen e, açılması bir beş altı saniye sürdü. Belki ilk sefer açıldığı için bu, e, bu kadar uzun sürmüş olabilir. Bir de kaynak tüketimine bakalım. Herhangi bir proje açık değilken yedi yüz on dört megabayt RAM tüketmiş. Hani çok da fena değil ama biraz yüksek gibi. Şimdi kaynak tüketimini de gördüğümüze göre hemen editörümüzü biraz kurcalamaya başlayalım. Editör ilk açıldığında bizi bu, e, sayfayla karşılıyor ve, e, recent, yani son açılan projeleri burada listeliyor. İstersek buradan projelerimizi açabiliriz. Projeleri klasör olarak açıyor. Bu V S Code'a benzer bir özellik. E, istersek, e, Git üzerinden projemizi, e, lokalimizdeki bir klasöre klon edebiliriz. Bunun haricinde Space'e bağlanma, yani JetBrains Space'e, bu buluttaki ortama bağlanıp çalışma özelliği, e, S S H ve W S L, ayrıyeten Docker da burada listelenmiş. Collaboration kısmında da Join Session var. Bu büyük ihtimal V S Code'daki Live Share'e benzeyen özellik olsa gerek. Şimdi, e, Recent'a geri dönelim ve Open'a basarak, e, benim test için hazırladığım, e, fleet test nokta net projesini açalım. Fleet Test projemiz açıldı.
Gördüğünüz gibi program C S dosyasını açtığımda e, çok fazla normal bir editörlerde gördüğümüz gibi syntax highlight'ın olmadığını görüyoruz. Bunun sebebi şu an Fleet editörünün normal bir e, Notepad plus plus gibi çalıştığı için, yani herhangi bir smart özelliği aktif değil. Burada eğer app nokta dediğimde gördüğünüz gibi herhangi bir autocomplete yapmıyor. Hemen burada da zaten e, Enable Smart Mode linki gelmiş, butonu gelmiş. E, Smart Mode'u enable etmek için buradaki yıldırım şeklindeki butona basmamız lazım. Bu aşamada Fleet kodumuzu inceleyerek gerekli servisleri aktif edecek. Şu an ReSharper servisini indirdi ve arka planda çalıştırıyor. Gerekli servislerin kurulumu tamamladıktan sonra artık Smart Mode aktif oldu ve e, Syntax Highlight ve e, Autocomplete artık kullanılabilir halde. Gördüğünüz gibi app nokta dediğimde bana e, autocomplete getir getiriyor. Şimdi projeyi çalıştır butonuna bastığımda e, gördüğünüz gibi Fleet Test projesini buraya listeledi. E, Smart Mode aktif değilken burada sadece Create Run Configuration vardı. Şimdi e, Fleet Test, yani benim projenin e, projeyi burada listeledi. Burada yine Run ve Debug butonları aktif. Şimdi Run'a basarak projemizi çalıştıralım. Standart e, nokta net projemizi açtı. Gördüğünüz gibi e, çalışmasında herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi debug özelliğine bakalım. Buradan e, Pages'ı açalım ve e, şuraya bir debug point ekleyelim. E, bu sefer projeyi debug modunda çalıştıralım. Gördüğünüz gibi e, burada durdu ve ve çalışan threadleri burada gösteriyor. E, yine debug panelinden e, step over, step in ve step out gibi debug özelliklerini kullanabiliriz. Yine e, field ve değişkenlerin aldığı değerleri de burada listeliyor. Şimdi biraz da proje içindeki e, hızlı dolaşım özelliklerine bakalım. Ctrl P kısa yoluyla projemizin içindeki dosyalar arasında hızlıca geçmek mümkün. Şimdi diğer navigasyon özelliklerine bakalım. Ctrl Shift P kısa yoluyla e, sembollere gitme, sembollere direkt ulaşma imkanınız var. Mesela onGet dediğimde gördüğünüz gibi bana bütün onGet metotlarını listeliyor. Symbols in files dediğimde de şu anki dosyada bulunan e, sembolleri listeliyor. Buradaki field olan logger, e, constructor ve e, onGet metodunu burada bana listeletti. Bunlar için de arama, aramam da mümkün. Bunun haricinde e, Actions tabı da var. Action tabında aslında editörümüzün özelliklerini hızlıca çağırmamızı sağlıyor. Mesela e, şu satırı e, comment'e almak istediğimizde hızlıca Action tabından comment yazarak e, kodumuzu comment'e aldık. Hemen e, e, uncomment, ha, direkt işlemi tersi alıyormuş zaten. E, uncomment yaptı. Tools tabında ise debug menüsünü ve dosya gezginini gezginine ulaşmamızı sağlıyor. Bunun haricinde terminal ve e, arama ile ilgili menüler de burada listelenmiş. Text search ise e, projenin içindeki e, bütün yazıları aradığımız menü. E, burada error yazdığımda içinde error geçen bütün dosyaları burada listelemiş oluyor. Yine bu menülere e, hamburger menü denilen ana menü, ana menüden de ulaşmak mümkün. Buradaki notification simgesi var ve bunun yanında da ayarlar sek- sekmesine ulaşabiliriz. Buradan da editörle ilgili bir takım ayarları yapmak mümkün. Şimdi JetBrains tarafından geliştirilen Fleet I D E'sini inceledik ve yeteneklerini az çok kavradık. Benim düşüncem gayet yetenekli bir I D E. İlk başta Smart Mode aktif değilken normal bir text editörünün e, Notepad plus plus olsun ya da benzer bir e, editörün yetenekleri var. Çok e, limitli. Ama Smart Mode'u aktif ettiğinde projeyi inceleyerek projeye uygun konfigürasyonu otomatik oluşturup gerekli servisleri arka planda indirip çalıştırıyor. Bu güzel bir özellik. V S Code'dan aslında ayrılan en önemli özelliklerinden biri bu. V S Code bazı dillerde extensionları otomatik indirse de e, genel olarak biraz kişinin konfigüre etmesine bakıyor. E, Fleet ise bu işi otomatik olarak hallediyor. Birçok dile aynı anda destek vermesi çok güzel.
Eğer hali hazırda JetBrains I D E'lerinden herhangi birini kullanıyorsanız Fleet'e geçmek zaten çok kolay olacaktır. Kısa yolları olsun, e, çalışma mantığı olsun zaten diğer I D E'lere yakın. Ayrıca arayüzünün sadeleşmesi de hoşuma gitti. Normal JetBrains I D E'leri gibi kalabalık bir arayüz yok. Daha sade, daha yine V S Code'a yakın bir görünüm almış. Bunlar ilk başta gözüme çarpan pozitif yönleri. Tabii bunun bir de, e, negatif tarafları var. Birincisi, Fleet henüz geliştirilme aşamasında, yani Early Access konumunda ve bazı hatalarla karşılaşmanız olası. İkincisi, e, ücretli bir I D E. E, her ne kadar sitesinde open source ve hobi için ücretsiz olduğu yazsa da henüz lisans ve fiyatlandırmanın ne olacağı hakkında bir bilgi yok. Üçüncü eksisi ise, e, kurulum için JetBrains Toolbar'a ihtiyaç duyması. Yani kendi başına bir kurulum dosyası yok. Bu benim hoşuma gitmedi. Zaten kurulum aşamasında da belirtmiştim. Bu videodan şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.